Hiçbir ilerleme kaydetmediniz. Aslında hedeflerinizden daha önce olduğunuzdan daha uzakta bile olabilirsiniz. Bunu kabul etmek zor ama acı gerçek bu. Enerjinizi ve potansiyelinizi boşa harcadınız. Ama artık bahane üretmeyi bırakıp gerçekle yüzleşmenin zamanı geldi. Siz kendinizin en büyük düşmanısınız. Bir an durup düşünün. Neden hala sıkışmış durumdasınız? Çünkü eski alışkanlıklarınıza ve eski benliğinize tutunuyorsunuz. Sıradanlığınızın içinde rahatsınız, bahanelerin arkasına saklanıyor ve hayatınızı değiştirecek bir mucize bekliyorsunuz. Ama derinlerde bir yerde bunu zaten biliyorsunuz. Mucizeler gerçekleşmez. Onları siz yaratırsınız. Bunun için de ciddi bir şey yapmanız gerekir. Eski benliğinizi, yani erteleyen, başkalarını suçlayan, daha azıyla yetinen benliğinizi yok etmelisiniz. Bu zayıflığı yok etmeli ve geriye ham kararlılıktan başka bir şey kalmayıncaya kadar soyup atmalısınız. Kendinize sorun, kulaklıklar çıktığında ve düşüncelerinizle baş başa kaldığınızda ne yapacaksınız? Ertelemenin esiri olarak kalacak ve zayıf tarafınıza teslim mi olacaksınız? Hedefleriniz giderek uzaklaşırken kendinize yarın yapacağım demeye devam edecek misiniz? Nasıl olsa sadece bir video daha diye bahanelerin ve dikkat dağıtıcı unsurların sizi engellemesine izin mi vereceksiniz? Yoksa kalkıp bir saatliğine bile olsa yapmanız gereken işi mi yapacaksınız? Seçim sizin, çünkü günün sonunda kimse sizi kurtarmaya gelmeyecek ve kimse sizin için iş yapmayacak. Bu yüzden öne çıkın ve hayatınızın sorumluluğunu alın. Kendinize karşı acımasız olun. Hiç olmadığınız kadar zorlayın. Doğru anı beklemeyi bırakın çünkü o an şimdi. Yeterince ertelediniz. Şimdi harekete geçme zamanı. Erken kalkın ve yapılması gerekeni yapın. Acı verici olsa bile, yorucu olsa bile. Çünkü gereken budur.